Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iğne ile yapmış olduğum bu güzel paspas çalışmasının nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak olacak. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, iğne kullandım. Dediğim gibi şöyle bir iğnem var ve batik Alize'nin bir ipi var arkadaşlar. Elimde vardı, onu kullandım. Ee, ve kalın olan halı kaydırmazı kullandım. Halı kaydırmazın e, normalde bu tarafı üste geliyor ama biz bu tarafını kullanacağız arkadaşlar. Daha düzgün, daha net görülsün diye. Bakın şu şekilde hasıra benzer bir görüntü elde ediyoruz. Bu çalışmayı yaparak e, gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Özellikle e, örgüye ya da bu şekilde bir çalışmaya yeni başlayan arkadaşlarım için ideal bir model diyebilirim arkadaşlarım. Kenarını gördüğünüz gibi iğne ile sararak e, yaptım. Burayı da arkadaşlarım bakın böyleydi. Halı kaydırmaz gözükmesin diye buranın da üstünden iki defa şimdi geçerek kapatacağız. E, onların yapımını sizlere anlatmak, paylaşmak istiyorum. Kenardan başlayalım. Bunu dilerseniz e, modeli bitirdikten sonra, hani yaptıktan sonra da yapabilirsiniz. Dilerseniz hiç e, başlamadan, yani işimizi ne yapacaksak ona başlamadan e, ilk olarak kenarını çevirerek de e, başlayabilirsiniz paspası yapmaya. Şöyle bir miktar çektim. Arkasında bakın böyle bırakıyorum. Yeni başlayan arkadaşlarım için özellikle detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi buradan alıyorum bunu, şöyle tutup diğerinden geçiriyorum arkadaşlar. Bu kenar olduğu için buraya kayma şeyi çok oluyor. O yüzden bu şekilde tutturun derim. Şimdi çektim ve şu şekilde buraya bunu sabitleme gibi bir şey yapıyoruz. Ve şimdi bir diğerine geçiyorum. Bu ipimi de alttan götürüyorum ki çıkmasın diye. Evet, şu şekilde bu işlemi tığ ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani tığ ile de çevirebilirsiniz.
Evet, fazla da sıkmadan bu şekilde devam ediyor arkadaşlarım bu kısmı. Gördüğünüz gibi burası gayet kolay. Her delikten bir tane olmak üzere iğnemi çıkartarak böyle sarıyorum burayı. Halı kaydırmazımız gözükmesin diye. Evet, burayı şimdi burada bitirelim. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ve hemen modelimize, esas modelimize geçelim. Esas modelimi yaparken arkadaşlarım şöyle bu kenarı bitmiş olarak düşünün. Şuradan alıyorum bir tane, şöyle içinden geçiriyorum ipimi, yani tutsun diye. E, düğüm atmıyorum arkadaşlar. Düğüm biraz çirkin gözüküyor arkada da olsa. O yüzden düğüm atmadan şöyle şu şekilde çektim. Ve ilkinden bakın buradan giriş yapıyorum. Bu şekilde. Ve şimdi arkadaşlarım şurayı atlayıp buradan giriş yapıyorum. Buradan giriş yapıyorum. Hemen atlamış olduğum yerin bir üstünden çıkartıyor, yanından çıkartıyorum şu şekilde. Yani ipim şöyle olacak. Hasır gibi bir görünüme sahip oluyor. Bunu bir de arkadaşlarım böyle e, batik iple değil, tek tek olan evde arta kalan iplerinizle de e, rahatlıkla yapabilirsiniz. Bakın şimdi bunu da iki tane atlamış olduk. Bunu ise geliyorum buradan giriş yapıyorum. Yanındaki yerden çıkartıyorum bu şekilde. Ve çekiyorum ipimi. Şimdi alta iniyorum yine. Bakın bir tane atlıyorum. İkincisinden hemen giriş yapıyorum. Ve yukarıdan da yukarıdan da arkadaşlar bunu atlıyoruz. Şunu hemen yanındaki yerden, yani bu şekilde çıkartıyorum iğnemin ucunu ve çekiyorum. Birini bir tanesine geçiriyoruz, birini iki tanesinden atlatıyoruz ki böyle hasır gibi bir görüntüye sahip olsun diye. Şimdi hemen şuradan giriş yaptım ve karşısından çıkardım yanından ve devam ediyorum.
Şimdi yine bunu atlıyorum. Hemen yanındaki yerden giriş yapıp sonra şuradan da çıkartıyorum. Bakın bir tane buradan atladım. Çıkartıyorum. Sonra üste geçip bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi böyle devam ediyoruz ve sona geliyoruz. Sona geldiğimizi düşünün. Yani burayı kenar kısmı olarak düşünün. Hemen şöyle uzun ile bit-, bitiyorsa şu şekilde yapacağız. Bir uzunla bitiyor, bir kısayla bitiyor arkadaşlar. Kısayla bitti bakın. Şimdi farz edelim burası kenarı. Hemen buradan giriş yapıyorum. Bakın hemen kısanın altından giriş yaptım. Şu şekilde geri döneceğim arkadaşlarım şimdi. Şimdi bunu kısa olduğu için bir, iki tane atlıyorum ve yanından çıkartıyorum. Bakın bu şekilde. Şu kısa bunun boyutuna gelecek ve tekrar devam edeceğiz. Şimdi bu ikili olan olmuş oluyor. Uzun olan yerimiz. Kısayı uzuna, uzunu kısaya çevireceğiz arkadaşlar kısacası. Şimdi burada ise bakın şu uzun olduğu için buradan giriş yapıyorum. Yukarıdaki yerden çıkartıyorum kısa olanın alt kısmından ve çekiyorum arkadaşlar. Bu sırada, yani ikinci sırada e, paspasımızın bu e, yerleri aynı yere geliyor. Bakın biri kısa biri uzun şeklinde. Şimdi direkt aşağıya iniyorum. Hangi sıradaysam oradan alıp yanındaki yerden çıkartıyorum bu şekilde ve ipi çekiyorum. Şimdi bir üste çıkıyorum. Uzun olan yerim var. Uzunu kısa yapacağım. Şu kısayı da uzun yapacağım için onun altından giriş yaptım ve çekiyorum.
Alta iniyorum. Burayı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay arkadaşlarım. Bir sonraki sıra, yani bir devamındaki sıra aynı bu ilk başta başlangıç yerimiz gibi devam edecek. Şunu çekmek istiyorum şuradan. Şu görüntüyü görün diye. Bakın şimdi uzun olan var yukarıda. Hemen kısa olarak giriyorum yanından, kısa olanın alt kısmından çıkartıyorum. Şimdi arkadaşlarım kenar kısmını bu şekilde tamamladıktan sonra, pardon, normal yerini bu şekilde tamamladıktan sonra şu kenar kısmını çevirme işi de buradan aldım. Mesela bitti. Şuraya geldim, sona geldim, bitirdim. Hemen alıyorum bu şekilde. Şuradan geri dönüyorum ve diğer tarafa geçtim. Ve bunu da bu şekilde aldım. Bu ilki olduğu için o şekilde yaptık arkadaşlar. Diğerlerini böyle önden çıkartıp devam ediyoruz. Şöyle bu kenarını da sardığınız yerde açık olduğu için hemen şöyle üstünden burayı tutun ama arkadaşlar aşağıya doğru kayıyor çünkü. Şöyle aldım. Buradan çekiyorum. Sonra tekrar şöyle bakın bir miktar şey yapmamız gerekiyor. Evet. Sonra aynı şekilde geri dönüyoruz arkadaşlar. Hiç şey yapmadan yönümüzü değiştirerek bu tarafa doğru devam ediyoruz.
Ve bakın bu görüntüyü elde etmiş oluyoruz ve halı kaydırmazımız da kapanmış oluyor. Buraya bir tane daha yapabiliriz arkadaşlar. Halı kaydırmaz gözükmesin diye. Tek amacımız o. Dediğim gibi tığ ile de çevirebilirsiniz. Evet arkadaşlarım, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.